Bulunamayan Geometri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün efsane bir e, teoremle karşınızdayız. Menelaus teoremini ifade edip doğruluğunu göstereceğiz. Menelaus teoremi şunu diyor. Bir A B C üçgeni bir kesenle kesildiği zaman burada kesen A B'yi Z'de, A C'yi Y'de ve B C kenarında dışarıdan X noktasında kestiğinde, başka bir deyişle Z, Y, C noktaları doğrusalsa, doğrusalsa biz göstereceğiz ki A Z bölü Z B çarpı B X bölü X C çarpı C Y bölü Y A eşittir eksi birdir. Evet. Peki burada ispatı beraber yapacağız. İspata başlayalım. Üçgenin A köşesinden bu kesene bir dik indiriyorum. Bu dikin ayağına N diyorum. Daha sonra aynı şeyi B noktası için yapıyorum. B'den dik indiriyorum kesene. Buraya da M noktası diyorum. Daha sonra üçüncü köşe C noktasından buraya bir dik indiriyorum. Buraya da L diyorum. Şimdi burada A N Z üçgeni bu açıyla bu açı iç tersten aynı. Bu açılar da zaten ters açılar. A N Z üçgeni ile B M Z üçgeni benzerdir. Açıları eşit olduğundan. Peki bu benzerliği yazalım. A N bölü A N'nin M B oranı eşittir A Z'nin A Z'nin Z B oranı. Evet, bunu yazdık. Daha sonra bu Y açının şuradaki açıyla ters açı olma durumundan e, N Y A üçgeni ile L Y C üçgeni de yine benzer. Şimdi bu benzerliği yazarsak, bu iki üçgen arasındaki benzerliği yazarsak L C'nin A N'ye oranı L C bölü A N eşittir C Y bölü Y A. Evet, bunu da yazdık. Daha sonra bu M B doğrusu L C doğrusuna paralel olduğundan X L C üçgeni ile X M B üçgeni benzerdir. Çünkü L ile M açısı aynı, X açısı da ortak olduğu için bu iki üçgen açıları eşit olduğundan benzer olur. Buradaki benzerliği yazarsak B M'nin L C'ye oranı B M bölü L C eşittir B M'nin L C eşittir B X bölü B X bölü X C. Evet, bunu yazdık. Peki burada bir alt alta orantılar var. Bunların üçünü taraf tarafa çarpalım. Sol tarafı çarpıyorum.
A N bölü M B çarpı L C bölü A N çarpı B M bölü L C eşittir. Sol tarafı çarpıyorum. A Z bölü Z B. Yani şunu bulmuş olduk. Bunu bulmuş olduk. Daha sonra burada bu var. Onu yazayım yanına. Çarpmada değişim özelliği var. Çarpı B X bölü X C. Buna benzesin diye yazıyorum. Çarpı C Y bölü Y A. Evet. Burada görüldüğü gibi bunu oluşturduk. Bakalım hakikaten bunun sonucu eksi bir ediyor mu? Bakalım şimdi sol tarafa. A N A N gitti. L C L C de gitti. Burada B M var, altta M B var. Vektörel düşündüğün zaman bunların yönleri terstir. Bunlar da sadeleşir ama sol tarafta bir eksi bir kalır. Vektörel olarak düşünürsek. O zaman eksi bir eşittir A Z bölü Z B çarpı B X bölü X C çarpı C Y bölü Y A. Evet. Demek ki A Z'nin Z B'ye oranı çarpı B X'in X C'ye oranı çarpı C Y'nin Y A'ya oranı eksi birmiş. Menelaus teoremine göre. Bizi takip etmeye devam edin.